Oya, belirttiğin gibi Antalya Manavgat'tayız. Günlerdir yanıyor burası. Şu anda Kızıldağ mahallesindeyiz ve ormanlık alanda yangının ilerleyişi de devam ediyor. Şimdi kameraman arkadaşım Ahmet Bağış'ta ekranlarınıza getirecek. Buranın özellikle şunu belirtelim. Günlerdir aslında en çok endişe duyduğumuz şey yerleşim bölgelerine ilerlememesi yangının. Bulunduğumuz alanda, şu anda yanan alanda herhangi bir yerleşim yeri yok. Herhangi bir vatandaşımız yok ancak canlarımız yanıyor. Hayvanlar, ormandaki bu endemik bitkiler yanıyor. Şu an burada birçok arazöz ekibi var. Yol boyunca da aslında devam ediyor onların çalışması. Özellikle Dayılar mevki burası. Daha ileriki noktalarda günlerdir aslında yana yana buraya kadar ilerlemiş durumda alevler. Şu anda arazöz ekipleri orada her ufak bir yapı var. Ona ulaşmasını engellemeye çalışıyorlar. Orada bir vatandaş elinde çalıyla aslında söndürmeye çalışıyordu. Hemen buradaki ekipler onu fark edince hızlı bir şekilde yayından hemen evvel aşağı indiler. Ve çok şükür ki eve ulaşmasını engellediler. Ancak aşağıdan vadinin alt taraflarından yukarı doğru geliyor. Manavgat'ta günlerdir sürüyor yangın. Burada biz de birçok şeye şahit oluyoruz. Özellikle arazöz ekipleri, o orman işçilerinin, itfaiye ekiplerinin, helikopter pilotları özellikle gerçekten yangın noktaları, göletler ve havuzlar arasında mekik dokuyorlar. Günün ilk ışıklarıyla havadalar aslında. Gökyüzünde ne zaman baksak gerçekten en azından bir ya da iki helikopter muhakkak görüyoruz. Az önce bu noktada 4 helikopter vardı. Uzak yakın fark etmeden bizim yol aşağısında gördüğümüz çok uzak bir noktadan dahi su alan helikopterler vardı. Ancak yine yakıt doldurmaya gidip bu noktaya gelecekler. Antalya'da tabii ki sadece burada değil ne yazık ki yangın. Özellikle Gündoğmuş tarafında da devam ediyor. O noktadan biraz bahsetmek gerekirse şimdi Manavgat tamamen biraz daha düz Gündoğmuş'a göre. Ormanlık alan, sık çalılar, sık özellikle çam ağaçlarının olduğu bir alan ancak Gündoğmuş öyle değil. Sarp vadi yamaçların, dik yarların olduğu bir alan Gündoğmuş. O noktada aslında helikopterlerin ve uçakların müdahalesi söz konusu. Orada çok sayıda helikopter bulunuyor. Aynı zamanda orada da Senir Mahallesi çok büyük risk altındaydı. Ancak o nokta için özellikle şunu belirtelim. Gündoğmuş ilçe merkezi dahil köyler de boşaltıldı. Köyler günler öncesinde boşaltılmıştı ve erken tedbir tabii ki gerçekten bu noktada çok önemli olduğunu gördük. O boşaltılan mahallelere yangın, alevler sıçramaya başlamıştı. Çok şükür ki orada hiçbir vatandaşımız yoktu. İki gün önce de Gündoğmuş ilçe merkezi boşaltılmak istendi. Özellikle kadınlar, çocuklar ve yaşlıların ilçeden ayrılması uyarısı yapıldı. Erkekler kalsın dendi. Şimdi bu noktada da aslında sadece görevli ekipleri değil, orman işçilerini değil, o arazöz itfaiye ekiplerini değil, birçok vatandaşı görürsünüz. Her noktada, bütün yangın noktalarında köylüleri görürsünüz. İşte onun sebebi de burada orman işçilerine çok büyük destek oluyorlar. Özellikle yangının olduğu alanların daha fazla genişlememesi, ormanın daha fazla açılmaması, ormandaki alevlerin daha fazla açılmaması için bulunduğumuz alan gibi aslında. Şimdi kameraman arkadaşım da ekranlarınıza getirmeye çalışacak daha fazla.
Bulunduğumuz alan da burası da ormanlık alandı. Ağaçlar daha doğrusu devam ediyordu ancak bu şekilde alevlerin daha fazla ilerlememesi ve geniş alana yayılmaması için orman arasında büyük boşluklar oluşturulmaya çalışılıyor. Bunun için de aslında köylülerden destek alıyor orman işçileri. Özellikle ağaçlar bilinçli olarak kesiliyor. Çoğu noktada karşı ateş tekniği uygulanıyor. Özellikle bu noktalar, kesilen noktalar özellikle bilinçli olarak yakılıyor ve söndürülüyor. Sebebi de aslında yanan yer bir daha yanmaz diye yangının ilerleyişine hem köylere daha fazla uzanmasını engelliyorlar. Aynı zamanda ormandaki alanın daha fazla alevlere teslim olmasına da engel olduklarını söyleyebiliriz. Burası Manavgat Kızıldağ Mahallesi, Dayılar mevki olarak geçiyor. Birçok noktada burada devam ediyor aslında. Gerçekten çok yoğun bir mücadele var. Yol boyunca yorulan o işçileri de görüyoruz. Onlar gerçekten çok büyük emek veriyorlar. Sadece bir ağaç daha, bir ağaç bile kurtulsa hepimiz için aslında çok büyük anlam ifade ediyor. İşte bu noktada da ağaçların, yangının, alevlerin artık daha ileri, daha yukarılara çıkmaması için ve daha aşağıda bulunan köylere ulaşmaması için olduğunu söyleyebiliriz. Diğer yandan belirttiğim gibi gün doğmuşta da devam ediyor. Özellikle Senir Mahallesi'nin bir bölgesi Karadere mevki özellikle orada çok büyük risk altındaydı. Ancak orada da helikopterlerin çok yoğun bir desteği var. Arazöz ekipleri sarp arazi olduğu için girmekte zorlanıyor. Ancak orada zaman zaman 9 helikoptere kadar çıkıyor sayı. Ve vatandaşların o noktada olmadığını tekrar hatırlatalım. Bu noktada ise herhangi bir vatandaşımız yok. Çok şükür ki herhangi bir risk yok yerleşim bölgesi için. Ancak mahallelere uzanmaması için, özellikle köylere uzanmaması için o alevlerin büyük bir çaba var. Yol boyunca bakın daha ileride, yani ekrana yansır mı bilmiyorum. İleride itfaiye ekipleri yol boyunca sıralanıyor. Oradan yol bir şekilde virajla ileri doğru devam ediyor ve o noktada bile sürekli olarak o suları görüyoruz. Her yerde aslında arazöz ekiplerinin müdahalesi söz konusu. Ancak alevler çok büyük. Zaman zaman rüzgarın etkisiyle çok daha yükseliyor o alevler. İşte gerçekten mücadele etmek gerçekten çok zor. Ancak hiçbir şekilde buradaki ekiplerin yılmadığını söyleyelim. Bizler gözlerimizle görüyoruz gerçekten o helikopter pilotlarının göletler ve havuzlar arasında mekik dokuması, dakikalarla, saniyelerle yarışıyor onlar. Buradaki arazöz ekipleri, orman işçileri, itfaiye ekipleri, birçok ekip, sağlık ekipleri bu noktalarda, yangının olduğu noktalarda inanılmaz fazla ekip var ve onların yorgunluklarını gözlerinden görebiliyorsunuz gerçekten. Dinlenerek, bir şekilde dinlenmeye çalışarak ama zaman da kaybetmeden yangınla, o alevlerle mücadelede devam etmeye çalışıyorlar. Şu anda mesela önümüzdeki noktada biraz daha dumanlar artmış durumda. Ekipler müdahale ediyor tabii ki ancak çok zor. Çok güç elbette, sık çam ağaçlarının olduğu nokta. Günlerdir söylüyoruz biz de o kozalakların en ufak bir tek kozalağın bile alev almasıyla, tutuşmasıyla çok ileri noktalara sıçrayabiliyor yangın. Ya da rüzgarın etkisi, hava şartları çok etkili. Bugün biraz daha, yani bu saat itibariyle rüzgarın biraz daha az olduğunu söyleyebiliriz. Ancak akşama doğru özellikle rüzgar şiddetini çok artırıyor. O nedenle de yangının, o alevlerin yönü bir anda dönebiliyor ve bir anda her yeri alev kaplayabiliyor.
Mücadele fazla, ekipler yoğun çalışıyorlar, saatleri yok, gerçekten günlerdir uyumuyorlar, belki uğraşıyorlar ancak alevlerle mücadele bu noktada gerçekten güçlükle sürdürülmeye çalışıldığını söyleyelim. Özellikle gün doğmuşta da aynı şekilde helikopter pilotlarının o noktada çok daha yoğun çalıştığını biliyoruz. Burada da sabah saatlerine geldiğimizde yaklaşık 4 helikopter vardı havada ve onların da mücadelesi devam ediyordu. Şunu da özellikle belirtelim. Bu yangınlar için 2 kişinin de tutuklandığı bilgisi gelmişti. Dün akşam saatlerinde özellikle Manavgat ilçe merkezinde ilk çıkan yangında bir kişi kasten orman yakma suçundan itiraf ettiği ya da açıklandığı söylenmişti ve bunun için de tutuklandığı bilgisi gelmişti diyelim. Biz çok özür diliyorum, Manavgat'tayız. Buradaki nöbetimizi sürdürüyoruz. Gelişmeleri de aktarmayı sürdüreceğiz o yerden.